Selamünaleyküm arkadaşlar. Evren Paşa. Şöyle bir motor ve Alaş turu yapayım dedim. Hava efsane gerçekten. Haydi bismillah. Alaş kaçmadan yakalayayım. Alaş, Alaş. Gel oğlum gel. Aferin oğluma be. Gel oğlum gel. Yine geldik. Şimdi kısa bir videoları kontrol etmem lazım arkadaşlar. Ne kadar çekebildiğim için. Ne kadar çekebildiğimi. Şu an için kamera açısı güzel görünüyor. İnşallah gerçekten güzel çekmişimdir. Bugün ayın kaçıymış bakın. 22'si bugün. Pazar günü. Bu videoları birkaç gün içinde Allah'ın izniyle yükleyeceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar 22'sindeki hava. Ocağın 22'si 2023. Yani yanlış olmasın. Çal ve Çele tepelerini görüyorsunuz. Tepelerde az az karlar var. Buradan da belli oluyor. Ama o kadar. Başka yerde de pek kar neredeyse kalmadı. Evet. Şimdi kamerayı tekrardan kafama takacağım.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuz devam ediyor, görüyorsunuz. Kaya kaya geldik. Şurada çamurda az daha düşe yazdım. Çaktırmasam da. Geçenki videolar içimde kaldığı için arkadaşlar bol bol bu videolardan çekmeye çalıştım. Çünkü çok güzel videolar çektiğimi zannederken geçen buralarda hem de kozalak falan da toplamıştık. Güzel görüntüler ve konuşmalar da vardı. O videoyu kayıt alamadığım için içimde kaldı. Son 2-3 gündür o yüzden Alaş'ı alıp ormanlarda geziyorum. Görüyorsunuz Alaş her yere işaret bırakıyor. <laughs> Dağlar, bayırlar görüyorsunuz ama arkadaşlar bu gerçekten çok güzel ortam. Videolarda tabii çok belli olmuyor. Görüntü kalitesinden de dolayı biraz. Ama şu an burada olsanız siz de beğenirdiniz diye tahmin ediyorum. Şöyle ilerleyelim bakalım. Görüyorsunuz bu bir ara yol. Artık çam ağaçları kapatmış burayı. Bir tek bu ara yol kaldı. Burada yakında kapanır zaten. 20 sene önce falan. Daha ben çok çok küçükken dahi hatırlıyorum, buralar açıktı arkadaşlar. Hiç ağaç yoktu. Ekilip sürülen bir tarlaydı onun öncesinde de. Şimdi ise halini görüyorsunuz. Çam çok çabuk büyüyebiliyor kendi kendine. Alaş'a bakın, oraya gitmiş. Ben onun farkında bile değilim. Ben kestirmeden ineyim derken o aradan inmiş. Birazcık da ben onu şurada takip edeyim. Bakalım ne yapıyor. Burası köyün çöplüğü. Şurada bir durayım bakayım. Birazcık da ben Alaş'ı takip edeceğim. Evet arkadaşlar, aşağı doğru ilerliyordum Alaş'ın peşinden. Yerde yol kapanmış kayalardan, taşlardan. Şunları bir tık atayım dedim. <coughs> Peşinden ilerleyeceğim. Aşağılara doğru gitti. Şu var ama bunu <laughs> atamayacağım maalesef. Alaş'ı bulabilirsem geri döneceğim. Bulamazsam da çağıracağım seslenerek. Motorun sesini duyduğumu zaten o gelir. Bakalım.
Resmi ya şöyle at. Çek çek.
Çekeyim. <coughs> Kimle konuşuyor yalnız? Evet, Arda Güler'in dedesi arkadaşlar. Bu da Arda Güler'in menajeri Şükrü Alıcı. <laughs> Şöyle çekeyim sizde. <laughs> Sen daha ünlüsün. Evet, görüyorsunuz. Arda Güler'in menajeri Şükrü Güler. <laughs> Hadi. Evet arkadaşlar, bizim köy böyle bir köy işte. Ormanda gezerken bir anda Arda Güler'in dedesi karşınıza çıkabiliyor. <laughs> Şans onlar da bizim oraya geliyorlarmış oturmaya. Yürüyerek geliyorlarmış. Telefonda o da ya Arda ile ya da babasıyla konuşuyordu. Onun için çok çekmek istemedim. Özel hayata saygı değil mi? Şimdi ben de aşağı köyden doğru eve çıkacağım kapının önüne. Onlar da geliyor zaten öyle ziyarete. Köylerimizin güzelliğini görüyorsunuz. Mis gibi bir hava. Evet, yine geldik arkadaşlar. Aküyü dün tam şarj edemedim. Kablosunda sorun vardı. Kablo işini çözdüm. Şimdi de düzgünce bir şarj edersem motor kendine gelecek inşallah. Kutup başlarını taktık. Şarja da taktık. Şimdi kapının önünde biraz takılalım bakalım. Havayı görüyorsunuz. Mis gibi bir hava. Köpek geliyor geçek yanında.
Bak bak. Orada kodun geldin mi?
Mehmet Ali abiyle Şükrü abi geliyor.
Onlarla geliyor.
Onların onun yanında takılıyordu en son. Ama
Yürülek mi geliyorlar?
ha, yürüyerek.
Nereye gidiyorlar?
Buraya geliyorlarmış oturmaya.
Buraya mı geliyorlar?
Ha.
İyi gelsinler.
Köpeği çağırayım ben, Alaş'ı. Alaş'ı bekliyorum arkadaşlar. Bir 3-5 dakika bekleyeceğim. Gelmezse gidip tekrar bakarım, olmazsa duruma göre. Her zamanki huyları yani, artık dilini çözdüğüm için ben de ona göre hareket ediyorum. Baba bak, horozlar kapışıyor. Lan Abdurrahman. Beyaz olanı da Abdurrahman arkadaşlar. Öttü şu anda. Şu griyi dövüyor. Kardeş kardeş büyüdüler ama kapışıyorlar arada. Evet arkadaşlar, şöyle Dallas'ı da bir çekeyim. O da şimdi içeride olduğu için morali bozuk. Ya şu aradan bakıyor bakın. Oğlum bak sana da vereyim bari. Alaş'a arada et parçaları veriyordum da. Çok az bir şey kalmış. Aferin güzel oğlum benim. Aferin. Al yala elini. <laughs> Aferin sana. Dallas'ım benim. Akşam seninle de gezeceğiz. Dün gezdik. Tamam. Tamam oğlum, şu an babanı bekle. Baban gelecek şimdi. Heyecan yapıyor arkadaşlar. Babası dışarıda ya. Ama bunu maalesef koy veremiyorum. Oğlum. Hayır oğlum, hayır. <laughs> Resmen ağlıyor ya. Şöyle arkadaşlar ilerleyelim. Koyunlar dışarıdaydı. Koyunları da bir çekeyim de bu videoda bir işe yarasın bari.
Yavaş yavaş gidelim bakalım. O arada Alaş'a da seslenirim. Belki gelir. Şöyle etrafı da göstereyim size. Resmen yeşermiş. Allah şu an delirdi delirdi. Görüyorsunuz millet kendini sokaklara attı ama güzel olunca kimi odun kesiyor, kimi ormanlarda çalışıyor. Dünkü videoda, bir önceki videoda daha doğrusu ormanda çalışanları da gösterdim. Yani yanlarından geçtik daha doğrusu ama en azından görmüş olduk. Koyunlar da burada. Şimdi onları da bir çekeyim. Şimdi hemen yanıma gelir bunlar kesin. Onun için bir an önce şurayı kapatayım. Bakın. <laughs> Geliyorlar zaten. Leydi. Kızım. Etrafa bakın ya. 20 Ocak değil. 20 Mayıs gibi. Değil mi kızım? Kara kulak. Leydi gelmedi bu sefer. Hayret, en arkada kaldı. <laughs> Kızım ne yapıyorsun? Dallas. Şimdi şu kapıya geldi, oradan ağlıyor arkadaşlar. Benim burada olduğumu biliyor. Olmazsa onu da şuralara çıkartırım. Ama önce Dallas'ın Alaş'ın gelmesi lazım. Alaş gelmeden çıkartırsam kaçıp yanına gidebilir. Şimdilik durum bu. Hah, Alaş'ı gördüm arkadaşlar. Şu anda kameraya çıkmaz muhtemelen ama tam şu yolda geliyor şu an. Onu şimdi hızlıca kandırıp et parçalarıyla falan içeriye koyup bizim de kafamız rahat etsin, onun da. Çünkü bayağı bir gezdi. Şimdi rahat rahat içeri girmesi lazım. Koyunlar da burada dursun. Gelmeyin kızım. Mis gibi hava. Dallas da şimdi babasını gördü mü deliriyor zaten. Dışarıda olduğumu kıskanıyor onu. Burada bekliyor. Nerede olduğumu da biliyor. Hayır oğlum, hayır. Hayır oğlum. Çıkmak yok. Neredesin bakayım sen? Ha? Güzel oğlum benim. Bekle, akşam seninle gezeceğiz. Şimdi ben Alaş'ı koyayım içeriye. Tabii bundan rahat bulabilirsem. <laughs> Oğlum ya. Ne yapıyorsun? Halay mı çekiyorsun? Güzel oğlum, tamam tamam. Gezeceğiz, seninle de geziyoruz. Her gün. Alaş. Geldin mi oğlum? Bekle bekle, içeri gireceğiz. Şimdi evden bir iki et parçası alam. Alaş'la gezdik geldik. Görüyorsunuz şunları. Vereyim şimdi Alaş'a. Alaş. Oğlum al bakayım. Bak burada var, gel. Gelirsen et yemeği hak edeceksin. Al al. Al. Aferin oğlum, aferin. Hadi gel şimdi içeri gireceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar, soktum içeriye.
Dallas'ı görüyorsunuz. Babasını seviyor. Aferin oğlum. Şimdi ben de eve gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Şimdilik kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Akşama doğru yaklaştık. İşler bitmemiş görüyoruz. Az kaldı ama. Ben de şimdi Dallas'ı çıkartacağım. Tavuklar, horozlar, yeşillikleri yediler. Şimdi Dallas oğlumu bir çıkartayım bakayım. Hayır oğlum. Şimdi de sen dur. Sen dur. Hala. Dallas çıksın. Tamam mı? Oğlum <laughs> sevinmeye bak, sevinmeye bak. Manyak. Dallas beyefendi. Şöyle çok kısa da onunla yürüyeyim. Hem videonun sonunu yine Alaş ve Dallas'ta yaparız dedim arkadaşlar. Bu anlarda bir çekeyim dedim. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Hava ama akşam soğudu. Sabah gerçekten tam bir bahar havası vardı. Yani tişörtle bile dışarıda durabileceğin derecedeydi. Güneşli yerlerde. Ama şu an gerçekten buz gibi. Buz gibi olmasa da baya baya bir soğuk yani. Şu anda mesela motora binsen, sıkı giyinmezsen donarsın yani. O derecede bir hava var. Güneş gidince kışın soğukluğunu hissediyorsun. <laughs> Her ne kadar etraf bahar havası gibi olsa da. Görüyorsunuz tarlalar sürülü. İnşallah nasip olursa yazın balya işleri, hayvanlarla ormanlarda özgürce gezmeler. O günleri de beraber yaşar ve görürsek güzel güzel videolar da çekeriz kısmet olursa diyelim. Kamerada bozulmazsa tabi. Dediğim gibi 1-1,5 senedir maalesef gerçekten bu şu an çekim yaptığım kamera bozuk olduğu için bir ara bir cep telefonuyla çekiyordum ara ara. Bu yaz özellikle geçtiğimiz yaz yani hiç doğru düzgün video çekemedim. İlk seneki videolara bakıyorum. İlk düzenli atmaya başladım. Gerçekten çok güzelmiş. Görüntü kalitesi olsun. Yani ben beğeniyorum. <laughs> Ondan sonra biraz saldık bu işi. Ama ona rağmen hayal edemeyeceğim kadar yani 2000 takipçi var. Abone işte YouTube'da. Vallahi ben bu kadar beklemiyordum. Ona da ekstra mutluyum yani arkadaşlar. 2000 kişi az bir sayı değil yani. Görüyorsunuz Dallas'ı da. Şuralarda biraz koşsun bakalım. Evet arkadaşlar, Dallas'ta yürüdük yürüdük yürüdük. Şu ileriden döndük. Çok da uzağa gitmedik tabi. Dallas kendi kendine gezdi dolaştı. Şu anda rüzgar sesi vardır diye biraz bağırarak konuşuyorum. İnşallah sesi düzgün alabiliyoruzdur. Buralarda kokular aldı. Gel oğlum. Neyse arkadaşlar, ilerleyelim. Bu da böyle bir video daha olsun istedim. Yani şu an kamera test aşamasındayım arkadaşlar, size öyle söyleyeyim. Kafama kamerayı koyup çekmeye çalışıyorum. Kafama bir aparatla bantladım falan, böyle değişik değişik bir şeyler yaptım. Benim asıl amacım böyle kafamda kamerayla hani hiç kamerayı elime almadan güzelce çekebilmek ama şu açı olayını ayarlayamadığım için uğraşıyorum, böyle test yapıyorum yani kısacası. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Bu video da burada bitsin. İzleyen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka videolarda inşallah görüşürüz. Son iki video böyle birazcık motor gezi videosu oldu. Bu da böyle olsun diyelim. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.